Fatma Bayın Hayata Kanca kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu minnak kedilerimle sizi tanıştırayım. Bunun adı Toprak. E, Papatya'nın ilk bebüşü. Kedilerde cinsiyet ayrımı nasıl oluyor? <laughs> Ben bilmiyordum. Belki öğrenmek isteyenler olur diye bu videomu sizle paylaşmak istedim. Evet, e, Toprak bir aylık ve erkek mi kız mı sizce? Çok şeyler okudum, çok resimlere baktım. Papatya'da acemi olduğum için bilememiştim. Ama e, Toprak'ta bunu daha iyi deneyimledim. Papatya biraz büyüktü geldiğinde. Bu çok minnak olduğu için bunda e, görünmüyordu. Bakın. <laughs> Bu pomponu şu anda belli. Kedilerde bir tane böyle üstte kuyruğun hemen altında bir yer var. Bir de onun biraz aşağısında bir yer var. Eğer bu dişi kedi olsaydı şu mesafe arası, hani makatıyla cinsel organı arasında bir fazla mesafe olmuyordu. Ama erkek olunca bakın biraz fazla bir mesafe var. Aynen. Kızlarda bu delik gibi değil de daha çizgi gibi duruyor. <laughs> Ay, Toprak bu hususta bize kızıyor olabilir. Toprakcığım, çok özür diliyorum ama insanlar e, size zarar vermemesi için öğretmek istedim. Çünkü herkes herhalde merak ediyordur. Bir de e, papatya bebeğinin sevmesini, videolarını da aslında sizinle paylaşmak istiyorum. Peki bunlar şimdi e, cinsel organları var ama çişlerini, tuvaletlerini nasıl yapıyorlar merak ediyor musunuz? Evet. Kediler böyle minik doğdukları zaman da tuvalet eğitimini almadan, tuvalet eğitimi de öyle abartılacak bir eğitim değil, kendiliğinden gelişiyor. Kuma böyle patilerini sürüveriyorsun. Ondan sonra annesi de oraya yapınca belirli bir müddet sonra zaten içgüdüsel olarak tuvaletlerini yapıyorlar kumun üstüne. Başka yerlere yapmıyorlar. O kumu nerede görüyorsa orada yapıyorlar. Evet, e, o vakte kadar anne bebeğinin çişini ve kakasını yalayarak yaptırıyor. <laughs> Kedilerin tırnakları da çok ince oluyor bu yavru kedilerin tırnakları. Anne kedilerin tırnakları gibi olmuyor. Çok ince oldukları için sizi tırmalayabilirler. İsteme, istemsiz tabii. Çünkü elle falan oynamayı çok seviyorlar. Bakın. Kedilerin tırnakları incecik kıl gibi. Çok sevdikleri için de size zarar verebilirler. Evet, size gösteriyorum şimdi. Böyle. Bunun da bu kavisinde şurada pembe bir şey var, oluşmamış daha. Onun üstünden şöyle kesiyoruz. Şu an bebek olduğu için ben kesmeyeceğim. Çünkü tutunmasını falan hep onunla sağlıyor. O yüzden. Toprak British bir kedi. Golden'lık var. <laughs> Çok hareketli maşallah. Yaramaz birazcık. Evet. Pıt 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 pıt. British'lerin bu işte kulak ara, arası mesafeleri geniş oluyor. Kulaklar böyle dik oluyor. Biraz yanlara bakıyor kulaklar. Golden'larda bu işte altın rengi ve biraz koyu renk oluyor. Şu pati altı renkleri çok önemli. Eğer siyahlık varsa işte renk kodları değişiyor. N S diye silver oluyor. Burnunun üstünde çizgi varsa. Papatya Hanım da oradan sesleniyor bize. <laughs> Evet, bebek mamasıyla anne maması aynı. Ben Royal Canin Kitten ve Mother olanını tercih ediyorum. Evet, annemiz burada. Böyle bir alan yaptım. Bu alan aslında sizi yanıltmasın. Bazıları hani böyle e, kafese konulmuş gibi falan düşünüyorlar. Ama e, çocuğun yani bebeğin güvenliği için bu şart. Çünkü e, dışarılara çıkıp işte e, oralarda kontrol e, dışında kalabiliyor. Ayrıca da Sen de bak Toprak, öğren. Evet. Bir de böyle dar bir alanda bu eğitimler olması istendiği için ben de öyle bir şey yaptım. Evet, şimdi e, tabii papatyacığım oğluna gösteriyordu. <laughs> Mama kaplarının metal olması gerekiyor. Çünkü plastikler ağızda yara yapabiliyor. Ve güzel dezenfekte etmek gerekiyor. Evet, şimdi <laughs> Toprak da kuma geldi. Anneden gördü, eşeliyor. Bakalım oraya çişini yapacak mı şimdi? İlk başta kumla tanışınca merak etti, kokladı, birazcık yedi. Çok korktum. Midesine falan öyle taş gibi, kaya gibi oluyor ya. Ama sonra <laughs> sağ olsun bizim Dünür'e söyledim. Dünür de dedi ki merak etme, korkma dedi. E, maşallah işte dediğim gibi bir aylık birkaç gün geçti. Öğrendi hemen. Ama kakasını daha yaptığını görmedim. Sadece e, anne sütüyle besleniyor. Bir de böyle e, kediler için puding var. Azıcık ondan seviyor. Anne yaş mamayı sevmediği için e, toprağa alıştırabilecek miyim bilmiyorum. Erkek bebek olmasaydı toprağı belki birlikte büyütürdüm. Ama maalesef şimdi anneye ilişeceği için, öyle düşündüğüm için yapamayacağım. Çok üzülüyorum. İnsan çok alışıyor. Bakın yapmış oraya. <laughs> Aferin sana Toprak. Aferin canım oğlum. Topi. Topi. Buraya mı gelmek istiyorsun? Evet, gördüğünüz gibi buraya gelmek istiyor. Başka size anlatabileceğim. Ee, şimdi bebeklerin bakımı için bir tek e, çok önemli olan tabii bir sürü şey var da e, göz bakımını çok ama çok hani önemsiyorum. Tabii diğerleri başıma gelmediği için bilmiyorum. <laughs> O yüzden belki onu önemsiyorum.
Oy. Gözünü de e, öyle hani e, tabii ki böyle çok para verip de ilaçlar hani alabilirsiniz ama eğer öyle imkanınız yoksa e, çaylı bir böyle pamukla silebilirsiniz. E, tabii sıcak olmayacak. Gözleri zaten on beş güne falan açılıyor. Siz açacağım diye zorlamayın. Açılacağı zaman belli ediyor. O zaman işte çaylı su şey yapabilirsiniz. Bir sürü şeyde de kekik, top kekik suyunu kullanıyorum. Enfeksiyonlarda, şunlarda, bunlarda. Papatya için de öyle yapıyorum. Siz de e, bence deneyebilirsiniz. Evet, toprak böyle taharetini giderdi ama ne yapmadı? Üstünü örtmedi. Bu da toprağım zaten minik minik. Bu kumlarla ve tuvaletin, esas kapalı tuvaletinin e, videosunu paylaşmıştım sizinle. İsterseniz bir de ona göz atın. O zaman papatyaya yeni daha eve gelmişti. Ona lüks tuvalet almıştım. <laughs> Ama o e, tuvalet eğitimi tamamlanmıştı. Toprak bir aylık olduğu için ona belki giremez diye böyle açık bir tuvalet tercih ettim. Açık tuvalet olunca çok fazla sağa sola sanki e, şey yapmıyorlar gibi geldi bana. Anne de buna mecburen şimdi yapıyor. E, ama kapalı tuvaletinde sağa sola bayağı bir böyle eşeliyordu. Evet, şu an aklımda olan bunlar. E, daha detaylı bir videolar beklerseniz lütfen yazın, yorumlarda belirtin. Ama e, ara ara e, videolarım hem papatya için olan videolarım var, hem de her telden her dilden var. Yok yok diyebilirim kanalımda. Evet, isminden de anlaşılacağı gibi Fatma Bay'ın Hayata Kanca. Yarın başka bir şey de olabilir. Yani gezi var, e, işte pratik bilgiler var. Kesinlikle öneriyorum. Şimdi papatya var. Bu aralar biraz yoğunum. O yüzden e, çok fazla video çekemedim. Ama A S M R e, videosu istediniz. E, öyle bir kanal açtım. A S M R Holistik. E, beni oradan da takip edebilirsiniz. Çok mutlu olurum. Değişik bir A S M R zaten. A S M R nedir diye merak edenler için söyleyeyim. Uyuyamayanların daha çok e, izlediği bir, dinlediği bir e, kategori. Ve ben orada da kendi e, şeyimi, zaten çizgimi Korudum. Değişik oldu. Bazıları için belki çok e, talep edilmiyor ama e, gerçekten e, benim kitlem e, çok değerli, çok nezih bir kitleye sahibim. Çok e, seviyorum onları. E, orayı da kendi çizgimi koruyarak değişik değişik videolarla şenlendiriyorum. Oradan da e, görüşmek üzere diyorum. E, o zaman ne diyorum? Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olun. Ee, tabii ki beğeni butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşın ki benden haberdar olsunlar. Beni teşvik ediyor çünkü. Daha güzel şeyler yapabilir miyim diye aklımda olanları gerçekleştirmem için cesaret veriyor bana. Evet, <laughs> tekrarlıyorum o zaman. Hoşça kalın ama benimle kalın. Fatma Bayın Hayata Kanca. Fatma Bayın A S M R Holistik. Fatma Bayın Instagram adresim ise F Bayın. Gönlünüze emanet.